Geldik.
Burası senin...
Mahallem. Benim evim.
Nereye gidiyorsun ya? Bir dakika. Kartal.
Yerimiz var. Sen de gel.
Bana bir taksi bulabilir misin lütfen?
Bulayım. Bulayım da ne yapacaksın taksiyi?
E, uçak kaçtı artık yani, bir otelde kalır. Otelde kalamam. Yeşim'e giderim belki, bilmiyorum.
Yani baban seni otelde hemen bulur. Ama en yakın arkadaşının evinde bulamaz. Öyle mi?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Yani bizim de bir çevremiz var. Bahar Hanım. Evinizi bulduğuma şaşırmadınız da Yeşim'in kim olduğunu bildiğime mi şaşırdınız?
Babandan aşağı kalmam diyorsun yani.
Haşa. Baban bizi dörde katlar. Sen ne yapacaksın, ne edeceksin hepsini bilir. Neden? Çünkü seni tanıyor.
Ne yapayım yani? Ne öneriyorsun bana?
Senden beklenmeyeni yap. Bana gel.
Eline sağlık komiser. Vallahi elin çok hafifmiş, hiç ağrımıyor.
Sarmayla geçmez canım, onun acısı ilacın etkisidir. Sen niye habire su içiyorsun?
Sağlığa iyi gelir.
Daha yeni ilaç içtin ya.
Yani?
Yani en iyi ihtimalle çok kötü sızarsın.
Hı.
En kötü ihtimalle de hastanelik olursun. Ki iki türlü de yanında ben olmam. Tamam canım, hadi. İlacını iç. Toparlan sonra mahallene. Hadi.
Seni yanımızda isteyen var lan sanki. Gideriz, merak etme.
Git zaten başıma yeterince bela oldun.
Kaçmasaydın lan o zaman.
Ne kaçması be?
Evde beni görünce kaçıp gitmedin mi?
Hayır, işim vardı.
Yalancı mi komiser? Bırak Allah aşkına ya. Bayağı da beni görünce gittin.
Ya gittiysem gittim. Sen beni niye takip ediyorsun ki?
Sen niye peşimden bara geliyorsun?
Çağırdın ya.
Bayılıyorum lan bunlara. Yap et, ben bilmem. Gözüme bak gözüme. Adamı tehdit et, hatırlamam. Peşimden bara kadar gel kim? Ben mi?
Ne alakası var ya?
Ne alakası var ya? Değil mi? Komiser ne alakası var ya? Ben de onu diyorum işte. Kusura bakma ben sana iş olmayayım daha fazla.
Ya iyi tamam dur ben bırakacağım seni. Dur bir dur. Bir sakin ol. Ben bırakacağım seni.
İstemez.
Ya kızım bir dur bir sakin ol ya. Neyle gideceksin ayrıca? Param mı var cebimde? Terlikle çıkmışsın evden. Sakin ol. Bırakacağım ben seni. Bekle iki dakika.
Acele et.